Bakın battaniye böyle sarılıyorum. Lamba da kapalı, karanlıkta salakta duruyorum böyle. Benim Dacia'nın içinde soğuk. Webasto taktıracağım bu arabaya. Gebereceğiz yoksa soğuktan. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size farklı bir içerikle sizlerle beraberim. Şu an şöyle diyeyim. Aracım Dacia Dokker. Şu şekilde arkası geniş. Bunların 7 koltukları var. Bir de normal 5 koltuklu olanları var. Benim aracım 5 koltuklu ve arkasına bir yatak yeri yaptık. Şimdi arkadaşlar bugün bu araca Webasto takacağız. Biliyorsunuz sadece birçok insan sadece tırlarda Webasto olduğunu düşünüyor. Ama sadece tırlarda değil, normal araçlarınıza da Webasto takabiliyorsunuz. Kontak kapalıyken ısıtıcı, yani Webasto'nun birçok insan ne olduğunu biliyor. Bilmeyenler için de dizel yakıtla çalışan artı elektrik destekli dizel yakıtla çalışan ısıtıcı. Bunların tırda normal 24 volt elektrik desteği ve dizel yakıtla çalışır. Bir hava girişi, bir de hava egzoz çıkışı oluşur bunlarda. Bunların yanında yeni çıkan tiplerde şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Bunlar 12 volt, 24 volt ve 220 voltla çalışabilme özelliğine sahip çanta tipi olanlar var. Ben aracıma çanta tipi bağlatmayı düşünüyorum. Şimdi gideceğiz. <coughs> Randevu aldım iş yerinden. Bornova'da kendi yerleri. Şimdi gidiyorum oraya. Onlarla ilgili bir bakacağız bakalım. Bize ne sunacaklar? Hangi şartları sunacaklar? Normal tip bugün Webasto taktırmaya kalktığınızda 7000 TL'ye mal oluyor. Onu araştıracağız. 7000 TL'lik normal Webasto mu taktıralım? 5000 TL'ye normal çanta tipi mi taktıralım? Ona bakacağız. Büyüklüğüne bakacağız. Bagajda ne kadar yer kapladığını hesaplayacağız. Egzoz giriş çıkışlarına bakacağız. Buna göre bir senaryo yazıp birinden birini bağlatacağız. İkisi hakkında detaylı bilgi vereceğim. Akşam da çalıştırdıktan sonra çalışma durumuna bakacağız. Ne kadar sıcaklık, soğukluk veriyor. Arabanın içi ne durumda? Ona bakacağız. Gelin şimdi hep beraber şirketin yolunu tutalım. Evet arkadaşlar. Yeşilyurt'tan yola çıktık. Bornova'ya gideceğiz. 20 kilometre mesafede gideceğimiz yer. Yakıtımız da az. Bunun şimdi <coughs> pardon, diğerlerine göre çanta tipi ve normal tipin arasında bir şöyle fark var. Normal tip bağlarsak arkadaşlar 7000 liraya mal oluyor. Telefonda bana söylediği. Gidince şimdi yine araştıracağız. Bu 7000 liraya mal oluyor normal tip. Yakıtı depodan çekiyor.
Montaj dahil 7000 TL. Çanta tipi bağlarsak çanta tipi de bize 5000 TL'ye mal olacak. Ya şimdi çanta tipi bağlayacağız. Büyüklüğüne ve ebatına bakacağım. Nasıl yer kaplıyor diye. Eğer çok yer kaplamayıp arkada bana yerden çok sıkıntı yaratmayacak gibi ise şimdi bağlattırırım. Ama yok, eğer yolda bana sorun yaratacaksa o zaman bir gün daha idare edip yarın sabahtan buluşup sabahtan normal tipi bağlayabiliriz. Normal tipin kendine göre artıları var, eksileri var. Bana göre artısı yerden büyük tasarruf sağlayacak. Çünkü küçük bir şey olduğu için depoyu da depo yerine ihtiyacımız olmayacak. Direkt aracın deposundan çekecek. Mazot tankı içeride olmayacak. Mazot tankı içeride olmayınca mazot kokusu da yapmayacak. Şimdi çanta tipinin <clears throat> mazot kokusu yapma ihtimali olduğunu düşünüyorum ben. Mazot kokabilir arabanın içi bir ihtimal. Sonuçta bir tankın içinde mazot var. İlla ki koyarken, çıkartırken ufak tefek damlamalar olacak. İlla ki koku yapacağını düşünüyorum ben. O yüzden aslında o tipe çok sıcak bakmıyorum. Sadece bugün bağlanabiliyor olması bizim için bir avantaj. Bir gün daha soğukta yatmak istemiyorum. Yani bu artısı orijinal tipin, yani normal tip Webasto'nun artısıdır. Yer tasarrufu, mazot kokusu yapmaması bir tasarruf. Ama eksileri deyince de onu şimdi söktüğünüz zaman sökmek bela. Tesisatı var, bilmem neyi var. Bağlaması biraz daha uzun sürüyor. Yani işçiliği fazla. O yüzden böyle bir sıkıntı yaratıyor bize. Diğerkini söylersek çanta tipini bir hava emiş borusuyla bir egzoz çıkışı oluyor. Araca iki tane delik deliyorsunuz. Onları çıkarttığınız zaman başka hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Böylece hızlı bir şekilde hallediyoruz. Kırmızıda da geçtik bu arada. Of of of, sıraya bak. Burada da aşırı derecede bir yoğunluk var. Neyse, bir şekilde atlatacağız burayı. Dediğim gibi arkadaşlar bir gidelim. Bakalım durum neymiş ne değilmiş. Bir görelim. Evet, 20 kilometre uzakta dediğim gibi. Bugün de inadına hava sıcak. Sıcak havada Webasto bağlatmak da değişik bir deneyim. Akşam gerçekten soğuktu hava. 4 dereceye düştü Manisa'da. Ve yatarken gerçekten zorluk yaşıyoruz. O yüzden hızlı bir şekilde gidip bu işi halletmem lazım. Çünkü Avrupa'ya bu araçla da gidebilirim. Yolda uyumam gerekebilir. Ya Webasto bana benim hayatımda her zaman lazım bana. Çünkü benim ileriye dönük <clears throat> hedeflerim var. Hayallerim var. Yani mesela yarın bir ilerleyen bir günlerde karavan düşüncem var kendim için ama ben karavanı almak yerine yapmayı tercih ediyorum. Çünkü ben kendim karavan yapabiliyorum. Bu arada arabanın her tarafı kadın saçı.
Kendim karavan yapabiliyorum. Daha önce yaptım 2 tane karavan ama binmek nasip olmadı. Arkadaşlarım o kadar hoşuna gitti ki sen kendine bir daha yap deyip karavanları evimizden aldılar. Çekme karavan yapmıştım. Ya bu sefer bir motokaravan olabilir. Daha rahat olsun diye motokaravan düşünüyorum ama tabii bunlar yakın zamanda değil. İlerleyen dönemlerde emekliliğe yakın olacak işler. Ama bir tane Webasto bugün elimde olsa hiç fena olmaz. Şimdi buna koyarım. Yarın başka tekne alırım. Tekneye koyarım. Çünkü tekne de benim hayallerimin arasında var. En sonunda karavana koyar, işi bitiririm diye düşünüyorum. Bakalım nasip. Biz yola devam edelim şu İzmir trafiğinde. Şimdi arkadaşlar çanta tipi olay bu. Bunun bir güzelliği var. Bununla da çalışıyor. Yani 220, 12 volt, 24 volt ve 220 volt çalışabiliyor. Yani böyle bir güzelliği var. Bunu evde de kullanabiliyorsunuz. Böyle bir şey. Mazotu da bunun içinde. Yani aslında ötekini istiyorum ama olmadı. Bu çanta tipini de gerekirse şu köşeye koyarak yapılabilir mi? Aslında yapılabilir yani. Şöyle şu şekilde oraya koyulabilir. Yani böyle bir sistem olabilir. Dediğim gibi bu çanta tipi içindeki Webasto birebir aynı. Birebir aynı Webasto'nun içi. Mazot tankı burada. Şu şekilde. 12 volt girişi burada. Oh. Hava emişi burada. Üflemesi burada. Altta da egzoz emişi ve egzoz çıkışı var. Olmazsa bunu mu bağlasak? Bunu evde de kullanabiliriz. Yani bunu evde kullanabilmek güzel. Evden dışarı bir egzoz çıkışı yaparsam bunu evde rahatlıkla kullanabiliriz. Acil durumlar için. Şimdi arkadaşlar bu yeni bir model. Bunu sonradan gördüm. Bu daha küçük. Daha ufak model. İçi birebir aynı. Deposu falan küçük. Bu daha az yer kaplayacağı için buna karar verdim. Şuraya şunun üzerine falan düşünüyorum. Tabanda yer kaybımız olmasın diye. Oraya düşünüyorum. Herhalde oraya yaparız. Şu ön tarafı araya da olabilir aslında ama bakacağız duruma göre. Şimdi arkadaşlar bağlantıyı bu şekilde yapacağız. Aşağı bir delik deldik. Bunun altında egzozu var. Bak şöyle görüyorsunuz. Tekerleğin içi oraya saldık. Bu emiş borusu. Şuradan bir cıvata atacağız öbür taraftan. Sonra ben bunun altına düz bir tahta yaptıracağım. Sağlam bağlayacağım. Sonra şuradan da şimdilik şuraya bir bağlantı yapacağım idareten. Yani bu geceyi atlatalım. Sonra ben bunu düzgün bir bağlama şekliyle devam edeceğim yoluna. Sen demek video çekiyorsun ha?
Evet.
YouTube'a şarkı mı söylüyorsun? Ha?
Beni çekme abi bu arada.
Çekeyim seni ya da.
Yok yok.
Reklamın olsun.
Sen ne biçim şeysin, YouTuber'sın? Hem beni çekmiyorsun hem YouTuber'ım diyorsun. Nasıl olacak? Sen kendini ha, burada mı göstermek istemiyorsun kendini?
Reklam yüzüm farklı abi.
Ha?
<laughs> Aynen.
Ha. Yaptığın işten utanma oğlum, ne olacak? İkisini aynı anda gösterebilirsin.
Yaptığım işten utandığımdan değil ya. Şu an üstümüz başımız pis.
Şunu ben çıkartamadım ya.
Olsun, seni seven böyle sevsin. Benim takipçilerim her haliyle görüyorlar.
Buna 10 tak ya. Şey var ya, çevirici uç.
Şey
Aynen.
Şimdi arkadaşlar çalıştırdım. Uzaktan kumandası da var. Bakacağız duman muman koku moku. Evet, çalışma başarılı. Bakın bir de konuşuyor. Türkçe konuşuyor arkadaşlar. Burada ayarları var. Açma kapama tuşu ve buradan da gördüğün gibi 31 derecede. Normal şartlarda Webasto iyice hızını aldığında bunun önünde elini tutamazsınız. <coughs> Bakacağız bakalım şimdi ne kadar ısıtacak. Bunun önünün borusu var. Borusunu koyacağız. Malzeme bu arkadaşlar. Bir tane şuradan cıvat attık. Bir tane de öbür taraftan attık. Bir de şuradan bağladım. Mazotu burada. 2,5 litre tankı var. Bakacağız bakalım şimdi ısıtıyor mu, ne yapıyor, ne ediyor. Şu an biraz egzoz kokusu geliyor ama herhalde araba açık diye geliyor. Şimdi bakacağım ona da. Oo, sıcak. Tabii ilk çalışma olduğu için de şey olabilir. Gayet güzel. Bu başarılı yani. Evet. Daha da ısınıyor gittikçe. <coughs> Evet. Şu an el yakacak moda geldi arkadaşlar neredeyse. Evet. Evet. Elimi yakıyor şu an. Oho. Ateş ediyorsun Fuat abi. Ayarları falan burada. Şimdi bunun güzelliği arkadaşlar az yer kaplıyor. Bir de bunun genişleri vardı. Depo tankı büyük. Bunun o herhalde 5 litre alıyor. Bu 2,5 litre alıyor mazot tankı. O yüzden daha büyük bir şey istemedim ben. Yerden tasarruf edeyim diye. İçeriği aynı. Oo, bayağı sıcak. Bayağı sıcak. Bir kapatalım şimdi. Ya da önce bir egzozuna bakalım. Egzoz ne durumda? Şimdi şu şekilde buradan emiş yapıyor. Kabloları biraz benim istediğim gibi bağlamamışlar. Onu şöyle yapmaları lazımdı.
Heh, evet. Bu 220 kablosu. Bu 220'ye de çalışıyor aynı şekilde. Şimdi şu egzoza bakalım. Evet. Egzoz burada arkadaşlar. Ah, yandım yandım yandım. Çok sıcak. Berbat derecede sıcak egzoz. Bu buraları eritir. Buna bir çare bulmak lazım. Evet arkadaşlar. Montajımız bitti. Vakit dar olduğu için montajda çok fazla detaylı çekmedim ama olay basit zaten. İki çeşit çanta tipi var. Bir çeşit de normal vardı. Ben daha önce söylediğim gibi çanta tipini seçtim. Çanta tipinin de dar olan tipi seçtim. Webasto'da dar olan tiple geniş olan tipin arasında sadece depo farkı var. Birinin 5 litre deposu var. Birinin de 2,5 litre deposu var. Çok da o zaman gerek yok yani büyük depoya. 2 güne bir mazot koyulabilir. Çok önemli değil. Bir şişe mazot aldığın zaman zaten 3 günde bir mazot alıyorum ben araca. Mazot alırken ona da biraz mazot koyduracağız. Bağlantıları dediğim gibi yaptık. Ön taraftan arkaya elektrik çektik. <coughs> Artı eksi kabloları var zaten kalın. Onları bağladık. Uzaktan kumandalı. Yani buradan şimdi uzaktan düğmeye basıp buradan çalıştırabiliyoruz. İstop edebiliyoruz. Açma kapama tuşu ve ayar tuşları var. Yine buna keza çalışıp çalışmadığını anlayabilmen için yolda giderken sesli komut var. Yani komuttan ziyade sesle algılıyor. Buradan söyle bastığınız zaman işte çalıştırıldı, derece yükseltildi, kapatıldı diye bilgi veriyor. Böylece çalışıp çalışmadığını anlıyorsunuz. Güzel. Kurcalansa muhtemelen zaman ayarı falan da vardır. Ama ona çok da gerek yok. Yani çanta tipini tercih ettim çünkü akşam tekrar da çekeceğim videoyu. Isıtma videosunu çektim. Bu arada çalıştırdım, mazot koydum. Yine her Webasto gibi ilk başta serin üflüyor. Sonra belli bir süre sonra çalışma başarılı olduğu zaman, ateşleme yaptığı zaman anons ediyor. Çalıştırma başarılı diyor. Sonra ateşliyor. Bu şekilde belli bir süre sonra yaklaşık 1,5-2 dakika sonra sıcak üflemeye başlıyor. 3 dakikanın sonunda tamamen elinizle böyle önüne koyamayacağınız şekilde sıcak üfleme yapıyor. Çocuklar, genç arkadaşlar bağlayanlar <clears throat> biraz akılları Her şeye tam basmıyor anladığım kadarıyla. Egzozu arka tarafa vermişler. Yani deldik tekerleğin üzerinden arka tarafa doğru uzatmışlar. Arka tarafa olmaz arkadaşlar. Çünkü bu araçların davlumbazları arka tarafta. Tam davlumbaz yok bunlarda. Yarım davlumbaz var. Davlumbaz da arkada. Yine tampon da arkada. O kadar sıcak hava üflüyor ki egzozdan çok rahat davlumbazı ve tamponu eritir. Yani sabah kalktığınızda davlumbazınızı yerinde göremeyebilirsiniz. Tampon ucu erimiş olabilir. Tutuşmaz ama erir, akar yere. O yüzden hatalı bir montaj yapmışlardı. <clears throat> Montajdan ziyade egzoz ucunu yanlış yere vermişler. Onu ben ön tarafa doğru elimle düzelttim. Bu arada çok sıcaktı. Hafiften de elim yandı. Soğumasını bekledim. Sonra öne doğru itekleyip o işi de o şekilde hallettim. Onunla alakalı da bir sorunumuz kalmadı. Yalnız demir kıvrımlı bir boru egzozu. Ne şey diyorlar böyle akordeon gibi kıvrılan sert bir boru. Öne doğru ittirdim ama ilerleyen zamanlarda sallanıp tırıltı yapmaması için oraya bir kelepçeyle, demir metal kelepçeyle vida atılması lazım. Akıllı vida atılması lazım. Onu şu an halledemedim. Çünkü oraya matkap girmiyor. Ya çok uzun matkap ucu lazım ya da oraya yine düz gideyim, buradan çıkmayacağım. Tekerleğin söküp yapılması lazım. Onları şu an ilgilenemediğim için şimdilik öyle bağladım. Maksat bu geceyi soğuk geçirmemek. Saat 1 gibi falan karar verdim ben bunu yaptırmaya. Apar topar çıktım. Şu an saat 5. 4 saatte zaten 20 kilometre gittim, 20 kilometre geldim. 1 saati yolda geçti neredeyse. Geri kalan 3 saatte de yarım saat 40 dakikası sıra bekledik. Yani aslında normal şartlarda bağlantı 1 saat falan sürüyor arkadaşlar. Çocuklar biraz yavaştı. 1 saatte bağladılar. İşte ben mazot aldım geldim falan derken hallettik. Dediğim gibi çalıştırdım. Isıtması gayet başarılı. Bu arada güneş gözümü kör ettiği için siz yarım görüyorsunuz beni. Gayet başarılı. Akşam son bir ısıtma videosu çekeceğim. Çalıştırdıktan sonra net olarak anlatacağım size yani deneyimimi. Ama bence çok başarılı. Çünkü birebir baktım, ben Webasto'dan anlayan bir kişi olduğum için Webasto'nun çalışması prensibini ve içini, hatta tamirini, parça değişimini hepsini yapabildiğim için biliyorum Webasto olayını. Bunu araca bağlayacakları normal tip bağlantıyla bu bağlantının bağladıkları şeklin arasında hiçbir fark yok. Sadece birinin deposu üzerinde uzaktan kumandalı, diğeri araca bağlı düğmeli. Bu olması daha iyi oldu. Yani yarın ben bunu aracı satacağım zaman sökmek istediğimde bir kablonun ucuna bir çentik atıp kesip Alıp götürmem yetecek. Depodan falan herhangi bir bağlantısı olmadığı için sorun yaşamayacağım. Artı günlük başka bir şey ısıtmak istediğimde, mesela doğalgazda evde bir arıza olduğunda, ne bileyim herhangi bir kampa gittiğimde bir şey olduğunda elektrik olan her yerde 220 voltla da bunu dizeli çalıştırabiliyorsunuz. Yani ilk ateşlemeyi yapmak için elektriğe ihtiyaç var ve fan için elektriğe ihtiyaç var. Bunu 220'den de kullanabiliyorsunuz. Kesinlikle öyle şey gibi düşünmeyin. <clears throat> Bu radyon şeyler oluyor, sobalar oluyor. İşte böyle elektrik ısıtmalı. Onlar gibi elektrik falan yakmıyor. Bu sadece fanı çevirecek kadar küçük bir elektriğe ihtiyacı var. Başka bir elektriğe ihtiyacı yok çünkü dizelle çalışıyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Evde bile rahatla kullanabilir. Sadece eve bir egzoz çıkışı yapmanız gerekiyor. Mesela şeyde olabilir. Doğalgaz kullanmayan evlerde eğer sobalı evse odanın birinde, çocukların olduğu odada olabilir, mutfakta olabilir, banyoda olabilir misal. Isınma sorunu yaşayan yerlerde de bunu kullanabilirsiniz. Muhtemelen benim tahminimce sabaha kadar herhalde en fazla 750-800 gram mazot yakacağını düşünüyorum. 1 litre bile yaksa 25 sabaha kadar değil. Onlar sabaha kadar değil herhalde. 1 litre falan anca yakar. Küçük çünkü. Yani 8-10 saatte yakacağı mazot 25 TL. Günde de o kadar çalıştırsanız 25 TL, aylık 250, toplamda 750 TL her gün yaksanız 750 TL yakıt masrafınız olur. Tabii bu bir doğalgaza göre ya da ne bileyim sobaya göre fazla olabilir. Ama yani bu seyyar bir şey, her yerde kullanıyorsunuz. Çok güzel. Yarın balığa gittiniz tekneye. Diyelim inverter var. İnverter olan yerlerde çalıştırabilirsiniz. Tekne daha o soğuk. Tak fişi üflesin sana doğru. Yani böyle bir saç kurutma makinesi prensibinde çalışıyor. Ama onlar da radyan ısıtıyor. Tel ısıtıp üflüyor. Bunda bildiğiniz alev yanıyor içinde. Böyle egzozunu falan tutmanıza imkan yok. Önüne elini koyup ısıtmanıza imkan yok. Yakar yani insanın elini o derece. Ben memnunum. Şimdi eve geçiyorum. Hazırlıklarımı yapıp işe gideceğim. Gece bunun son videosunu çekeceğim. Ondan sonra editleyip paylaşacağım sizinle. Umarım bilgilendirici video olmuştur. Hadi bakalım. Akşam görüşürüz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makineyi çalıştırdık. Arabanın içinde 5 dakikada alev topuna çevirdi arabayı. Gayet güzel.
Artık sıcak geceler bizi bekliyor. Yalnız ufak bir şey var. Çok ince bir fan sesi geliyordu. Onun ne olduğunu bilmediğim için şu an soğutmada kendisi çalıştırdım. Biliyorsunuz Webasto'lar çalıştırıp kapattıktan sonra yanma odasını soğutması için 3-4 dakika çalışıyor. Bu arabada aynı zamanda şey de var. Akım koruma var. Akünün bir marşlık gücü kaldığında kendini kapatıyor. <coughs> Akım koruması da var. O ufak fan sesini kesmek için ben bunu söktüm. Yine sökeceğim bu durduğu zaman. Söküp şunu alıyorum. Bir fan çalışıyor. Neden çalışıyor bilmiyorum. Normalde çalışmaması lazım onun. Ama çalışıyor. İnce ama çok küçük bir fan. Öbür türlü şu şekilde. Egzoz da gayet başarılı. Tam bir Webasto'su geliyor. Ya şu an egzozdan üfleme yapmıyor. Şurada. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Gayet güzel oldu. Şimdi buna balığa, kampa mampa nereye gidersen git. Bu koltuklar şöyle öne doğru bir kere yatıyor. Yattıktan sonra bir kere daha katlanıyor ta öne kadar. Yani şu yatağın, çarşafın bittiği yerden bir hemen hemen 50 santim daha öne doğru yer açılıyor. Gayet geniş. Yani şöyle 1.70 boyundaki adam şöyle diklemesine 1.80 boyundaki adam rahatça yatabilir. 3 kişi. Evet. Şu an kendini durdurdu. Durduracak şimdi. Dediğim gibi arkadaşlar ben bunu taktırdım. 5000 lira nakit. Kredi kartıyla da 300 lira komisyon olarak 5300 liraya taktırdım. Memnunum. Böyle bir Webasto'lu Dacia'mız oldu. İşte bu şekilde çanta sistemli Webasto'yu anlatmış olduk arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.